Hatay'ımızın çılgın projesinin müjdesini vermek için karşınızdayım. Evet, hep söylüyoruz. Yaparsa AK Parti yapar ve gerçekten bir hayali gerçekleştirmenin mutluluğunu, sevincini yaşıyoruz. Ben ne demiştim? Bu proje yapılmazsa ben istifa edeceğimi söylemiştim. 6 ay gecikmeli de olsa Hatay Amanos Tüneli projesinin hayata geçmesi gerçekten çok çok önemli. Gecikmesinin temel sebebi karayoluyla geçilen tünelin içine demiryolu hattının da konulmuş olması çok çok önemliydi. Değil Türkiye'nin, bölgenin en önemli projelerinden bir tanesi ve değerli Hataylıların en çok beklediği projelerden bir tanesi. 20 kilometre gidiş, 20 kilometre geliş, iki tünel ve otobandan oluşacak. İçinden 20 kilometrelik bir demiryolu hattı geçecek ve Allah'a çok şükür ki bu proje artık ihalesi yapıldı ve hayata geçecek. Bu projenin bugüne kadar takipçisi olan tüm vekillerimize, il başkanlarımıza, siyasetçilerimize, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlarımıza teşekkür ediyoruz. Ve bugün ihaleye çıkan çok değerli Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Bey'e teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a sonsuz teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu bizim çok beklediğimiz projeydi. Çılgın bir projeydi ve bu projeyi hayata geçirmenin mutluluğunu, sevincini yaşıyoruz. Hatay'ımıza hayırlı uğurlu olsun, bölgemize hayırlı uğurlu olsun. Hatay'ın tarımını, sanayisini, kalkınmasını, turizmini, tarımını yeniden şekillendirecek bu proje bölgemiz için gerçekten çok önemli bir projeydi. Hayırlı uğurlu olsun.